Herkese merhaba. Erasmusgram T V'ye hoş geldiniz. Ben Fatmanur Küçükçıtraz. Bugün sizlerle pasaport türlerinden, öğrenci pasaportunun iki bin yirmi iki güncel fiyatlarıyla nasıl alınacağından, nasıl randevu oluşturulacağından, aynı zamanda nelere, hangi belgelere ihtiyacınız olduğundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle pasaport türlerinden birazcık bahsedelim. Dört çeşit pasaport var. Bunlar farklı renklerde tasarlanmış, farklı kişilere verilen pasaportlar. Normal bir vatandaş ve öğrenci olarak başvurabileceğimiz pasaport ise umumi pasaport dediğimiz bordo renkli olan. Şimdi burada e, normal dediğim gibi normal bir şekilde başvuru yapıp randevunuzu alıp çok rahat bir şekilde bordo pasaporta sahip olabiliyorsunuz. Fakat eğer öğrenciyseniz şöyle bir e, imkan sunulmuş. yirmi altı yaşının altında ve herhangi bir kuruma öğrenci olarak kayıtlı tüm vatandaşlar sadece defter bedelini ödeyerek e, bordo pasaporta sahip olabiliyorlar. Burada harç bedeli sizden alınmamış oluyor. iki bin yirmi iki güncel fiyatlarındaki defter bedeli ise iki yüz yirmi beş lira. Yani sadece bu miktarı ödeyerek dediğim gibi bordo pasaporta sahip olabiliyorsunuz. Şimdi e, randevu oluşturmak için de e, Google'a pasaport randevu yazdığınızda iki çeşit seçenek çıkacak karşınıza. Birisi E-Devlet üzerinden yapabiliyorsunuz. Kendinize ait şifrenize, kullanıcı e, numaranızla. Veya randevu nokta n v i nokta gov nokta t r üzerinden pasaport seçeneğini seçerek ve adımları takip ederek de oluşturabiliyorsunuz. Ben bugün sizlere E-Devlet üzerinden nasıl kolay pasaport randevusu oluşturulur ondan bahsedeceğim. Ee, şimdi öncelikle dediğim gibi Google'a randevu, pasaport randevusu yazdığınızda çıkan sayfada E-Devlet'i seçiyorsunuz ve burada kendi kimlik bilgilerinizle birlikte giriş yapıyorsunuz. Sonrasında zaten e, bu şekilde iç, iç sayfaya giriş yaptığınızdan dolayı randevu e, sayfası çıkıyor ve burada yeni randevu diyorsunuz. Bu bildirgeyi de e, okuduktan ve şey kabul ettikten sonra umuma mahsus pasaport dediğimiz bordo pasaportu seçiyorsunuz ve devam ediyorsunuz tekrardan. E sonra burada randevu yeri, e, il ve size en yakın en e, yakın ilçelerden bir tanesini seçerek e, en erken randevu tarihini zaten size hemen yan tarafında bilgi olarak görürsünüz, veriyor. Daha sonrasında tekrardan bu sayfada da e, herhangi bir sorun çıkmadığı için devam ediyorsunuz. Hmm, evet, burada kendinizi seçmeniz lazım. <laughs> Tabii ki kendiniz için istediğinizden dolayı. Tekrardan e, kendinizi seçip, randevu tarihinizi seçip e, ve randevu saatinizi ayarlıyorsunuz. Bu da dediğim gibi çok opsiyonel. Çünkü çok fazla yoğunluk olmadığı zaman kolaylık sağlanabiliyor.
Tekrardan ekle dedikten sonra artık randevunuzu oluşturabilirsiniz. Bu adımları izledikten sonra kolayca bir randevu oluşturuyorsunuz. E, randevu gününde, randevu saatinde, yerinde olmanız gerekiyor. Peki, bu adımı yaptıktan sonra e, elinizde hangi belgelerin olması lazım? Aslında önceden çok daha e, karmaşık bir e, süreç olabiliyordu. Ama şimdi artık her şey sisteme kayıtlı olduğundan dolayı sizden sadece kimliğinizle birlikte bu işlemi yapıp e, pasaportunuzu size teslim edebiliyorlar. Fakat e, kimliğinizin yanında yine de e, olması gereken birkaç belgeyi söyleyeceğim. Sistemde bazen çıkmayabiliyor, sorun olabiliyor. Yani bunları önlemek adına, e, size kolaylık olması adına. E, öncelikle kimliğinizi söyledik. Ve e, güncel e, bildirgeye baktığımda bir adet biyometrik fotoğraf diyor ama siz yine de garanti olması adına iki adet altıya altılık biyometrik fotoğraf götürebilirsiniz. Biyometrik fotoğrafta dikkat etmeniz gerekenlerden en önemlisi şu. Yüzünüzün tamamı gözükmesi lazım. Ee, yani yüz çevrenizdeki her detayın e, herhangi bir yüzünüzde ifade olmadan fotoğrafının çekilmiş olması lazım. Eğer bunu gittiğiniz yerde, randevu aldığınız yerde kabul etmezlerse herhangi bir aksilikten dolayı orada da zaten e, bildiğim kadarıyla e, biyometrik fotoğraf çekilebiliyor. Ama muhtemelen sorun olmayacaktır. altıya altılık olmasına dikkat edin lütfen. Daha sonrasında istedikleri belgelerden, ha evet biz öğrenci için başvurduk. Öğrenci belgesi olması lazım. Sistemde zaten sizin başvurunuzda e, kayıtlı olduğunuz kurum direkt bunu sisteme düşürüyor. Velev ki düşürmedi, yani herhangi bir sorun oldu. O yüzden benim tavsiyem yanınızda öğrenci belgesi muhakkak bulunsun. Çünkü e, o an çok yoğun olacak ve o strese e, kaldıramayabilirsiniz. E, herhangi bir e, ekstra bir stres olmamasından dolayı öğrenci belgenizi yanınıza çıktı olarak götürebilirsiniz ama zaten sistemde muhakkak gözükecektir. Bu bir önlem aslında. Sonrasında da şimdi defter bedelini ödediğiniz e, makbuzu aslında yanınızda bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Normalde dediğim gibi yine sizin T C'nizle girilen sistemde defter bedeli ödediğinize dair bilgi yer alacaktır muhakkak. Ama siz yine de online'dan yapmış olduğunuz veya herhangi bir banka aracılığıyla yapmış olduğunuz e, bu ödemeyi kanıtladığınız bir makbuz götürebilirsiniz yanınızda. Yine herhangi bir sorun çıkmasına karşılık e, küçük bir tedbir olur sizin için. Ödeme, ödeme şeklinde nasıl yaptığımızı küçük bir şekilde anlatacağım hemen. Ee, başka bakalım. Evet, şurada şöyle bir şey daha yazmışım, not etmişim. Daha eski pasaportlar diye. Şimdi e, eğer bu pasaportunuz ilk pasaportunuz değilse ve daha önceden bir pasaporta sahipseniz ama artık süresi geçmişse veya değiştireceksiniz, bu pasaportu da yanınızda beraber götürmeniz gerekiyor. Çünkü bunu böyle e, bir e, araçla birlikte deliyorlar ve iptal edilmiştir yazıyorlar. Bunun da sebebi kendi kendilerinin nezdinde bir önlem almak ve artık o pasaportun kullanım dışı olması ve size yeni versiyonunu teslim etmiş olmaları. Şimdi burada söylemek istediğim, söylediğim, bahsettiğim şeyler öğrenci olarak yapabileceğiniz adımlardı. Ayrıyetten normal bir vatandaş olarak da bu adımları takip ederek bir pasaporta sahip olabilirsiniz. Fakat size tavsiyem, eğer staj, Erasmus gibi durumlarda pasaport alıyorsanız ve artık öğrenci değilseniz, burada küçük bir not düşmek istiyorum buraya. Siz lütfen minimum altı ay yazan pasaportunuzu minimum bir yıldan alın. Yani altı aylık bir ücret yerine bir yıllık bir ücret isteyin. Çünkü yurt dışındaki birçok ülke, birçok Avrupa ülkesi e, örneğin e, minimum zaten altı aylık bir pasaport istiyorlar. Fakat bu bazen ucu ucuna tarihler denk gelmediğinde sıkıntı olabiliyor ve kabul almanız, vize sonucunda kabul almanızda problem yaşayabiliyorsunuz. O yüzden altı aydan ziyade bir yıllık bir pasaport, en azından minimum bir yıllık bir pasaporta sahip olmanızı eğer öğrenci değilseniz tavsiye ederim. Öğrenciyseniz zaten yirmi altı yaşına kadar kullanabileceğiniz bir pasaport süreniz var. Şimdi defter bedeliyle ilgili de tekrardan Google'a giriyoruz. Burada e, defter bedeli ödeme şeklinde veya e, pasaport bedeli, defter bedeli ödeme şeklinde yazıyoruz. Karşımıza çıkan e, harç ve değerli kağıt bedeli ödeme var. Şimdi buraya tıkladığımızda zaten harç ve değerli kağıt bedeli ödemede hemen seçeceğimiz değerli kağıt bedelini e, ekranda görebiliyorsunuz. Burada da tekrardan pasaport değerli kağıt bedeli ödeme diye bir seçeneğimiz var. E, kendi kimlik numaranızı, adınızı, soyadınızı, e, ödeyeceğiniz ili, hangi ilde yaşıyorsanız ve o ile ait vergi dairesinizi, dairesini <laughs> seçmeniz gerekiyor. Ve burada tamamen işlemi artık bir sonraki adıma geçtiğinizde kart bilgilerinizi tanımlayarak tamamlayabiliyorsunuz. Fakat size şurada şöyle küçük bir e, uyarıda bulunacağım. Ben pasaport başvurusu yaptığım zaman e, büyük çekmeceyi seçmiştim. Az önceki vergi dairesi olarak sanırım. Küçük bir sorun çıkmıştı. Ve bana şey dediler, eğer bunu iptal etmek istiyorsanız vergi dairesine, seçmiş olduğunuz vergi dairesine giderek bunu ancak iptal edebilirsiniz. O yüzden lütfen buna çok dikkat edin. Mesela Silivri seçenler olabilir aranızda, herhangi bir sorun olduğu için oraya gitmek zorunda kalan olabilir. O yüzden ya muhtemelen olmayacaktır. Bunlar çok küçük, dediğim gibi stres altında yaşanan şeyler olabiliyor bazen. O yüzden bunlara dikkat ederek, pasaport randevunuzu oluşturarak ve ödemenizi yaparak artık sadece beklemek düşüyor size ve çok kolay P T T kargo ile birlikte Size gelecek olan e, pasaportunuzu bekliyorsunuz. İkamet adresinize gelecek. Önceden direkt birinci şahsa veriyorlardı başvuru yapan ama şu an e, aynı ikamet adresinde olan e, diğer aile üyelerine de pasaportunuz teslim ediliyor. yedi iş gün içerisinde teslim edilir eğer çok yoğunluk varsa. Çok yoğunluk olmadığı sürede de aynı gün içerisinde bile teslim edildiği veya bir iki iş günü içerisinde teslim edildiği de çok mümkün oluyor. E, pasaportla ilgili, randevuyla ilgili ve e, aktarmak istediğim bazı bilgiler dahilinde e, söyleyeceklerim bu kadar. Dilerim yardımcı olur, dilerim e, çok güzel e, deneyimleriniz olur. E, herkese şimdiden başarılar diliyorum. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi e, lütfen unutmayın. E, sevgiler.